Cennet Hatun'um, ne yaparsın şimdi?
Şimdilik konserve yapıyoruz. Kabuklu, çok güzel. Çek.
Kabuğunu soymuyorsunuz, makinede çekiyorsunuz iyice.
Evet, makinede çekiyoruz. İşte çorbalara, köfteye, her şeye çok güzel olur.
Kuru fasulye, nohuta, ondan sonra kahvaltıda ve zeytinyağı ve kekikle.
Evet, kahvaltıda zeytinyağı katarsın. Evet, çok güzel olur. Güzel.
Bugün ekmek yaptınız, yoruldunuz. Bir de konserve yapıyorsunuz böyle.
Evet.
Hamarat kadınlarım benim.
Evet canım.
Burada odun ateşinde de böyle pişiyor. Evet, çalışan ve evinde gerçekten vakit bulup konserve yapamayan, sos yapamayan kadınlarımız için odun ateşinde kadınların emeği sizlerle buluşabilir.
Evet.
İçerisine yerli domates de koyuyorsunuz galiba bunun.
Evet. Yerli domates koyuyoruz. Konservemiz.
Salça değil, sos.
Sosumuz çok güzel.
Orijinal.